Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Starbound bölüm 1'i oynayacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz 6 bölüm mü 5 bölümüne Starbound çektim. Beta versiyonuydu. Crackliydi. Baktım yani güzeldi. Ben de Steam'den aldım oyunu. Bu multiplayer çarım, bu normal oynadığım çar. Şimdi de video için bir çar oluşturacağım. İnsan yapacağım çarı. Ya da ne yapsak? Floran. Dur bir bakalım, erkek Floran. Bok gibi bu ya. Ya Apex ya da yine şey yapacağım. Bu da iyiymiş aslında lan. Ha. Ama Human daha iyi ya. Saçı güzel. Saçı güzel dedim, saçını değiştirdim. Rengini değiştirecektim. Bak böyle güzel oldu. Pantolonu da böyle olsun. Aynen böyle olsun. Adı ne olsun? Randomize'den bakalım. Mossman, Richman, Loveman, Paul Roy. Bu olsun. Evet. Girelim bakalım. Bundan sonra bunu oynayacağız işte. Full versiyon. Tekrardan başlamak biraz sıkıcı olacak ama o sonralarında düzelir. Sıkıcılığı gider diye düşünüyorum. Şunu sıfıra, bunu buraya, sen de şöyle. Ok. Ağaç kes diyor. Ya. Bura ne? Neyse. Az bir sesini kısayım. Tamam, böyle iyidir. Umarım. Ki ne oluyor lan? O ne? Değişik bir yaratık var. Hemen ağacımızı kesmeye başlayalım. Ya bu müziğin sesi bana çok geliyor ya.
Şu an 5'te bile bayağı geliyor. Oyunun müzikleri de gerçekten güzel. Hatta müziklerini çok sevmişler. Steam'e 4.99'a müziklerini de paralı şekilde koymuşlar. O Options. Bunu 50 yapalım. Çabuk. 55 iyidir. Grab. Grab ne lan? Lan dönmüyor. Evet, şimdi evi yukarı yapacağım herhalde. Önceki ya da buraya da yapabilirim. Bir duruma göre bakacağım. Şunları alalım. Plant fiber alayım. Çok yavaş kesiyormuş. Sonra alırız. Allah. Görmedim lan. Nasıl bir yaratık bu böyle? Sese bak. Ben kıllandım ya. Bir sesi kontrol edeyim geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Ses gayet iyi. Şimdi devam edeceğiz. Niye o kadar yüksek zıplıyor lan bu? Yoksa böyle miydi? Bayağıdır da oynamadım. Sanırım 5. bölümde. 5. bölümden sonra bayağı girmedim. Ama bundan sonra ara ara gelecek Starbound videoları. Şu an en azından balta yapacak kadar oldu. İlk iş bir balta yapacağız. Şunu da keseyim. Bunlar... Aa, yağmur yağıyor. Yağmur sesi geliyor, yağmur yok. O ne lan? Küçük meteor düşüyor lan, bu ne? Meteor yağmuru. Ama küçük bunlar. Üstüme geldi, bir şey de olmadı. Bunun yağmuru böyle diyeceğim, sık yağmıyor. Bunlar ağaçlardan mı geliyorlar? Ne yapıyorlar? Hala daha yağıyor.
Tamam, şimdi yukarı çıkalım. Warp to planet değil, warp to ship olması lazım. Evet, insanların bu arada gemisi böyleymiş. Hemen bir crafting table yapalım. 114 tane güzel. Crafting table aldık. 2 tane yaptım yanlışlıkla ya. Şimdi yemek için savaş diyor. Şimdi hemen bir tane stone'dan yapabiliyoruz. Önce bir yatak yapalım. Yeni yeni şeyler var gördüğünüz gibi. Yatağı da şöyle koyalım. Bir can dolduralım. Bir yandan da bakayım. Hunting bow için ne istiyor? Plant fiber, bir de wood. Tamam, plant fiber da alırız. Şu wood yeni miydi? Yeni kestiğimizde aynen unrefined olarak geliyor. Torch lazım olacak bize. Kömür istiyor. Canımız dolmuş. Hala gözler kapalı. Şehre gidelim. Ne yapacaktım? Plant fiber alacaktım. Önce bir stone kazayım aynen. Balta yapalım. Şu şeyleri de, bakırları falan da daha sonradan kazacağım. Biz iki tane şey yapmıştık. Crafting table. Hani bir yeri? Stone değil mi bu? Cobblestone. Diğeri kayboldu. İkisini de koymadım. Nereye gitti? Neyse. Şuradan şunları. Hem de bir tane pickaxe yapacak kadar şey alalım. Çok yavaş kesiyor. Bu ondan sıkılıyorum ilk başlarda. Çünkü hatırlıyorsunuz öncekinde o ne lan? Öncekinde bayağı ilerlemiştik. İlk boss'u falan kesmiştik. Bu arada o penguenlerin olduğu şey ilk boss'muş. Şimdi amacım silah falan bulmak. Silah yerlerine falan bakıp gezegenlere yolculuk yapacağım işte. Bakacağız. Önce biraz bir gelişelim de. Şu sanırım bize saldırmayacak. Saldırıyor mu? Saldırmıyor. İyiymiş. Şimdi sound plan. Yukarı.
Ne yapacaktım ben? Önce bir balta. Aynen. İlk önce balta yapmışım. Yetmedi çünkü. Baltayı nereye koydu? Baltayı 2'ye koy. Şimdi aynı anda şeyi ele nasıl alıyorduk? Ha böyle. Kılıç da almıyor. Kılıç iki elle mi? Bizim kılıç aynen. Ondan almıyor. Neyse. Şimdi şu plant fiber'ları kesip hunting bow yapacağız. Bunlardan bandaj da yapabiliyoruz aynı zamanda. Kökten kesmiyorum. Şunu kökten keseyim. Tekrar büyüsün diye. Tekrar büyüyorlar. Tekrar alabiliyoruz. Aşağıda bir şey de gözükmüyor. Biraz daha ağaç keselim. Daha kolay keseriz şimdi. Aynen. Evet. Çıkalım. Stone pickaxe'imizi yapalım. Olamaz. Bir tane daha cobblestone istiyor ya. Bir tane için yaptığın şeye bak. Niye bu kadar uzağa zıplıyor ya? Oyun öbür oyunda da böyle miydi? Biraz fazla zıplıyor gibi geldi bana. Tamamdır. Evet. Stone pickaxe'imizi de yapalım. Tamamdır. Sırada hunting bow yapacağız. Ona bir bakalım. Onu da yapabiliyormuşuz. Yapalım. Hunting bow'u da yaptık. Onu da şuraya koy. Biraz şey bulalım. Yiyecek. Ne güzel zıplıyor. Artık bunları alabiliriz. Bu saldırıyor değil mi?
Aa, evet. Tamamladık ama vermedi. Kömürleri alalım. Bunlar bize çok lazım olacak. Şimdi şöyle bir hem yiyecek bulalım, hem deri çıkartmaya çalışalım, hem de şöyle bir gezegeni dolaşalım bakalım. Şey bulalım. Böyle yapı falan var mı? Oh. Şunları da alalım da. Bayağı bir gelişeceğiz bu Starbound'da. İnşallah. Böyle bir ekran karardı gibi bir şey oldu. Bunlar iron galiba ya da copper. Iron'mış. Diğer oyunda beta'da yapamadığımız şeyleri yapacağız. Mesela yeni zırh gibi bir şey var böyle. Sırtınızda ışık oluyor. Yani her yeri rahatça görebiliyorsunuz. Ondan falan yapacağız. Neyse, spoiler vermeyeyim. Şunları bir alalım. Şu ne? Neymiş bu? Copper. Bir tane copper. Bir tane niye koyarsın ki? 6 piksel verdi. Yanlışlıkla diğerine vurmayalım, o bize saldırmıyor. Vurdum. Raw Iron Meat. O bizim dostumuz. Silver var. Lan kesememişiz. Ha, şundan belki deri çıkabilir. Bir deneyelim. Lan. Ulan. Headshot. Çıkmadı. Bir tane daha görürsem onu da deneyeceğim. Ondan da çıkmazsa yapacak bir şey yok artık. Ne oluyor lan? Sonradan geldi.
Bir şey yok. Niye hiç yapı falan? Aha, sandık. Oha. O nasıl bir şeydir öyle? Evet. Stone pickaxe. Diamond ore. Oo, süper. Süper. Stone pickaxe'i de alalım. Oo, süper oldu. Şunu da alalım da bari. Lazım olur. Diamond ore. Önceki oyunda hiç bulamamıştım. İnşallah bu oyunda da çok çok buluruz. Oyunun özel şeyleri var. Robotlar falan var. Robot bulabiliyoruz. NPC'lerden silah satın alıyoruz falan. Hepsini yapacağım. Tanıtacağım daha da iyi. Sizde de eğer Starbound olan varsa birlikte oynayabiliriz. Sayfaya mesaj atın veya YouTube'da videonun altına yorum atın. Ben de size dönerim ben. Sayfaya atarsanız daha iyi olur. YouTube'da cevap vermem daha uzun sürer. Şunu da deneyelim bakalım verecek mi? Kazmayın bu arada. Oha, içinden geçti. Oha, vurma lan. Lan oh, iyi ki vurmadık. Öleceğiz. Gir bir şuraya. Bıraktılar. Deri bulacağız diye öleceğiz. Tamam, o da gelmedi. Silver ore'lar. Sanırım bir tane diamond ore hiçbir işe yaramayacak. Silver gümüşler. Şunları alalım. Evet. Kömür bayağı acaba. Oo, işte budur. Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz, öldük. Dur bakalım insan nasıl yapılıyormuş. Apex mesela böyle değildi. Evet. Çabuk. Çabuk. Yardır sağa doğru.
Koş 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 koş. Hiç uğraşamayacağım. Sinek sesi geldi lan. Odanızda sinek var sanmayın. Buradan geldi. Hala da geliyor. Daha hızlı, daha hızlı. Neyse gelmişken öldürelim. Hop. Demek ki buna vurmasak saldırmayacakmış bize. Geldik sayılır. Bak mesela bunları görmemiştik. Alalım bunları. Galiba bu kazmanın falan şeyi var. Süresi var. Yani Minecraft'taki gibi durability'si var. Çünkü altıda bir şey çıkıyor ama burada da sandık var. Biz yanlış tarafa mı geldik lan? Flashlight'ta Stone Pickaxe. Her yerden de onlar çıkıyor. Stone Pickaxe çıkıyor her yerden. Görmedik sanırım onu. Lan. Lan oğlum içinden geçiyor ya. Neyse bıraktım. Canımız az. İçeride adam var mı? Şunları bir alayım da. İnşallah güzel bir şeyler buluruz. Gitar bulmayı istiyorum. Önceki oyunda gitar çalınca oyundan atıyordu. Bunu da çalabiliriz. Şunu alacağım. Güzel. Bunda bir şey yok. Yine de al. Ha, yatakmış lan bu. Can dolduralım. Burası evimiz olsa buraya gelmemiz uzun sürer. Tamam. Aldım yatağı da. Şu ne?
100. Tamam. Şunları alsam mı? Neymiş bunlar? Bence almaya hiç gerek yok. Bunları alayım yeter. Temple Bricks. Ne o bana vurdu ne ben ona vurdum. An. Sıkıştırıyorlar bir de ya. Şunları da alalım. Ağzına. Şunları da alalım. Başka yapı var mı diye bakalım. Hava karardı. Aa, sandık. Hoba. 8 tane daha 17, 16 tane oldu. Oh shit. Elimizde bu 8 1.82 vuruyor. Bu 4 1.25 vuruyormuş. Medical kit nereden geldi bu arada onu bilmiyorum. Bu bizden mi? Bizden. Burada farklı şeyler çıktı lan. Farklı yaratıklar falan. Çok iyi oldu ya. 18 tane diamond var. Aa, kum. Bu dalıyor mu? Dalıyor. Bu ne lan? Kaçıyorum hepsinden. Hava çok karardı. Hayır. Aa, üşüyoruz da lan. Kaktüs. Aa, ev. Aynı yer. Burada da aynı. Hiçbir şey yok. Bunları alma. Şunları bir uyuyalım. Canımız dolsun. Bundan da alacağım bir şey yok. Şu üsttekileri alırız. Şu kamp ateşini alayım ben bir.
Bu iki elle mi? Evet. Maalesef iki elle. Bunda belki bir işe yarıyordur artık. Bu insan. Have you seen those penguins sick? Penguin hastalık falan bir şey dedi. Öldüreceğim ben onu. E'ye basalım. Speed Boost. Aa evet, artık veriyor. Geber. Guardians. Hız verdi. Evet, çok çok iyi. De o tarafa geçmek için ne yapacağız? Buraya geçmek için. Bu ne lan? Kivi. Kivi düşürmüş. Doku. Allah Allah, kamp ateşi. Koy lan. Tüh, son anda zıpladı. Neyse, gitmiyor. Bu arada ben şurayı bir hazırlayayım. Taşımız nereye gitti? Neyse. Tamam, şimdi çıkabiliriz. Çıkamazmışız. Tamamdır. Yine mi aynı yer? Her yerde aynı yer. Arkadaş bu ne? Hani içinden bir şey de çıkmıyor. O ne? Şöyle bir koyalım da. Uyuma. Şunu da alayım. Ev yaparsak dekoratif süsleme olarak kullanırız. Bu ne?
Seni de öldüreceğim. Deminki arkadaşın kivi verdi. Oha, bu ölmüyor. Ne verdi? Bir tek piksel verdi. Neyse, sağlık olsun. Hayır. Guardians bunlar mı lan? Korumalarım bunlar mı? Eğer bunlarsa iyilermiş. Orada şeyler vardı ama. Ah, vurdu. Nasıl vurdu lan o? O ne lan? 5. Bu ne? Ayı gibi sesi de var. Ah, geberttim de bir şey düştü. Ondan bir şey düştü aşağıya. Çık lan. Oha. Tam yanıma geldi attı. Oh. Hala da vuruyor. Can. Evet, öleceğiz sanırım. Evet, öldük. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.